Denizin Yemek Tariflerine kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere pastane usulü kesme ay çöreği tarif vereceğim arkadaşlar. Birebir orijinal bir tarif vereceğim. Evde yapımı da bir o kadar kolay ve bulabileceğimiz malzemelerle güzel bir ay çöreği tarifi vereceğim. Evet sevgili dostlarım, ben malzemelerimizi teraziyle gramajı gramajına tarttım, hazırladım. Mümkün oldukça evde terazi bulunduralım ki teraziyle yapılan pastalar, tatlılar daha lezzetli oluyor. Yani kıvamı tutuyor. Hamur kıvamı olsun, şeker kıvamı olsun. Bunlar ölçüyle yaparsak daha iyi sonuçlar alırız. Şimdi burada iki aşamalı bir ay çöreği tarifimiz olacak. Bir, bu bölüm 3 iç dolgu olarak kullanacağız. Bu bölümü hamurunu kullanacağız. Şimdi burada 1 kilo unumuz var arkadaşlar. Gemi personeli biraz kalabalık olduğu için ben 1 kilodan yapacağım. Ama açıklama bölümünde 500 gram un olarak tarifini vereceğim. 500 gram da bir evde yeterli. Yaklaşık 14-15 sizin ay çöreğinizin kesmesine bağlı. Şimdi una ihtiyacımız olacak. Ben alba yağısı kullanıyorum ama varsa margarin yağısı kullanabilirsiniz. Toz şeker, maya, su kullanacağız. Yumurta, bir de mahlep. Bu hamurumuz için iç dolgusuna geleceğim. İç dolgusunda ben pandispanya kullanacağım iç dolguda. Zaten genellikle pandispanya kullanılıyor pastanelerde. İç dolgu olarak da ben geçen yaş pasta yaptım kakaolu. Pandispanyası biraz fazla yaptım kullanmam için. Artan pandispanyayı rondoda çektim, toz haline getirdim. Ama BİM'de, A101'de pasta tabakları satılıyor yuvarlak. Onu rondodan geçirip kakaolu olarak yapabiliriz. Yani beyaz yapmamıza da gerek yok evde. Diğer taraftan toz şeker, kuru üzüm, hamur kabartma tozu, bir de ceviz. Cevizimiz parça olacak arkadaşlar. Çok toz olmuyor. Yediğimiz zaman ağzımıza parça parça ceviz parçaları gelirse daha lezzetli olur. Bir de süte ihtiyacımız olacak. İlk olarak suyumuzun içine yumurtamızı ilave ediyoruz. Bir de toz şekerimizi. Bu karışımımızı şekerimiz eriyene kadar karıştırmamız gerekiyor. Şöyle unumuzu boşaltıyoruz. Şöyle havuç şekline getiriyoruz.
Şöyle yağımızı, mahlep, şöyle mayamızı ilave ediyoruz. Şöyle unumuzun ortasına döküyoruz. Şöyle yavaş şekilde kenarlarından ortaya doğru ununu topluyoruz. Şimdi şöyle ortaya doğru topluyoruz. Hamurun bütün malzemelerini tarttım. Zaten tartısız iş yapmıyorum arkadaşlar. Bakın hamurun kıvamı tam kıvamında. Neden? Ölçüyü teraziyle tarttığım için. Yani unun sert olmasına gerek yok. Acaba çok mu yumuşak oldu? Suyu mu çok fazla? Şekerim çok fazla? Yani öyle bir sıkıntı olmuyor. Evet sevgili dostlarımız, hamurumuz tamam. Kıvamını göstereceğim. Bakın. Su ilave etmedim. Ölçü neyse o. Bütün malzemelerin ölçüsü neyse odur. Kesinlikle ilave yapmadım. Zaten ben pasta zaten bir tarif vermeden önce o tarifi önce deniyorum ki acaba eksiklik var mı? Suyunu, şekeri, mayası, bunları ilk olarak ben deniyorum. Baktım sıkıntı yok. Aynı ölçüyü arkadaşlar birebir sizinle paylaşıyorum. Şimdi hamurumuzun işlemi tamam. Üzerini streç filmle sarıyorum ve mayalanmasını bekliyorum. Yaklaşık 40-45 dakika mayalanması gerekiyor. Tabi oda sıcaklığına göre değişiyor. Evet sevgili dostlarım, hamurumuzu yoğurma işi bitti. Mayalanırken biz de iç dolgusunu yapacağız. Şöyle malzemelerimizi ben tezgaha alacağım. Şimdi ilk olarak sütümüzü ilave etmiyoruz. Sütümüzü sonra ilave edeceğiz. Şurada pandispanyamızı şöyle derimi kabağımızı alıyoruz. Şöyle kuru üzüm ilave ediyorum. Toz şeker. Şöyle kabartma tozumuzu. Bir de cevizimizi. Bunları ilk olarak karıştıracağız.
Özellikle pasta yaparken, tatlı yaparken kesinlikle başka bir işle ilgilenmeyin arkadaşlar. Eğer ilgilenirseniz o pastanın illaki bir eksikliği olur. Ya mayayı fazla kaçırırsınız. Yani kaçırırsınız deyince şöyle, yani mayalanma sürecini geçirirsiniz veya illaki bir şeyini unutursunuz. Ben zamanında bunları yaptım. Dedim ki erken bitsin işim. İşte yemek yaparken bir taraftan pasta yapayım diyorum ama bir tarafta sıkıntı oluyor. Nasıl sıkıntı oluyor? Ya fırına attığımda kekin kabartma tozunu ilave etmemiş oluyorum. Ya vanilyasını ilave etmemiş oluyorum. İlla ki bir tane malzemesi eksik oluyor ama bunlar bana çok büyük ders oldu. Ne yapıyorum? Yemeğimi yaptıktan sonra rahat rahat pastamı yapıyorum. İstediğim kıvamda oluyor. Mayalanma sürecini daha uzun tutabiliyorum. Daha lezzetli, daha yumuşak olması için özellikle poğaçalarda. Şöyle sütünü ilave ediyorum. Ve güzel şekilde karıştırıyorum. Evet, şimdi burada bizim bir hatamız var. Hata ne arkadaşlar? Hamurumuzun pandispanyası tam istediğim kıvamda değil. Yani rengi olarak, kakao olarak biraz daha ben buna kakao ilave etmem lazım. Aslında normalde kakao ilave etmemem lazım ama baktım rengi biraz açık geldi bana. Ben buna bir yemek kaşığı yaklaşık dediğim gibi 25 gram bir kakao ilave edeceğim. Normalde rengi biraz daha siyah olması lazım. Evet, istediğim renge geldi. Bakın yavaş yavaş siyah bir renge geliyor. Şimdi bakacağım sütün kıvamı tam ama tam olacak. Geçen ölçümde yapmıştım ben bu pastanın aynısını. Tarif birebir tuttu. Bazen pandispanyasına göre de değişiyor arkadaşlar. Bazı çok sert pandispanyalar var. Mesela marketten aldıklarımız. Onlar biraz daha sert. Onlar sütü biraz daha fazla yiyebilir. İç dolgusu hazır. Mayalanmaya bıraktığımız hamurumuzu tezgahımıza alacağız. İnce şekilde açacağız. Çok fazla ince değil, ben göstereceğim. Kıvamı tamam. Kıvamı bu şekil. Bakın. Bakın. Kesinlikle sert olmayacak. Sert olursa hafif bir süt ilave edebiliriz. Ama şekeri, kuru üzüm, hepsi cevizi, bunlar tamam. Hamurumuz gerçekten güzel kabardı. Şimdi şöyle strecimizi alıyoruz. Şimdi bir püf noktasını söyleyeceğim arkadaşlar. Burada 1 kilo un var. Ben tarifimde 500 gram vereceğim dedim. O 500 gram unumuzu, 500 gram hamurumuzu tamamını açıyoruz tezgaha. Ve yapmış olduğumuz iç dolgusu O ölçüyü de aynı şekilde bütün açmış olduğumuz hamurumuzun üstüne güzel şekilde sereceğiz. Ölçüsü aynı yapacağız. Ama ben şimdi burada 1 kilo olduğu için bunun yarısını, yani 500 gramını burada açacağım. Hepsini açarsam açamam. Çok gelir. Tezgah ufak. Şimdi bunun yarısını alacağım ben. Bakın hamurumuz güzel kabardı. Şöyle bir elimizle yuvarlayalım tekrar şöyle. Birkaç tur yapalım. Şimdi ben bunun yarısını böleceğim. Yani yarısını açacağız. Evet sevgili dostlarım. Hamurumuzu ince şekilde açacağız. Tezgaha un ilave etmemize gerek yok, yapışmaz. Şöyle her tarafını eşit şekilde açacağız. Hamur da yırtılma yapmaz. Zaten hamur bak gördüğünüz gibi rahatlıkla açılıyor, sıkıntı yok. Böyle yavaş yavaş ince açacağız. Size hamurun inceliğini göstereceğim. Bakın incelik bu şekilde olacak. Zaten tezgaha yapışmıyor. Şimdi yapmış olduğum dolguyu hamurumuzun etrafına yayacağız. Nasıl yayacağız arkadaşlar? Şöyle bak. İnce şekilde. İç dolgusunu ince serdim. Zaten 500 gram için yetiyor. Şöyle bu kısmı hafif boşluk bırakacağız. Buraya yumurta sarısı süreceğiz. En son bağlantısını yapabilmemiz için, yani açılmaması. Dediğim gibi şu bölüme yumurtanın sarısını süreceğim. En son yapıştırma yapacağız burayı. Var bu kalınlığı şöyle yedireceğim ben. Evet sevgili dostlarım, şimdi hamurumuzun kesim aşamasına geldik. Şöyle uç kısmından alıyorum. Şöyle uç kısımlarını alıyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu şöyle çok az bastırıyoruz. Çok fazla değil, şeyde de bastıracağız. Tezgah tepsiye aldığımızda da zaten biraz bastıracağız.
Arkadaşlar burada 14 dilim çıktı. Yani 500 gramdan 14 dilim çıkıyor. Ay çöreklerimizi kestik, tepsiye dizdik. Şöyle bastıracağız. Üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Yumurta sarısını çift kat süreceğim. Daha nar gibi kızarması için. İlk olarak şöyle bir katını yumurta sarısını süreceğiz. Yaklaşık 1 dakika bekledikten sonra ikinci katını süreceğiz. İkinci katını süreceğim. Son olarak çatalla şekil vereceğiz. Artık şekil size kalmış bir şey. Ben şöyle çapraz atacağım. Bakın. Şöyle çapraz atacağım. Siz nasıl uygun görürseniz, isterseniz düz atarsınız bu şekil. İsterseniz çapraz. O size kalmış bir şey. Ama yumurta sarısını serdikten sonra, yani yumurta sarısını sürdükten sonra bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bakın şöyle. Bir de böyle. Üzerine süsleme olarak ben file fındık kullanacağım ama ceviz de kullanabilirsiniz. Parça pirinç fındık da kullanabilirsiniz. Şöyle en son şöyle üzerlerine çok fazla değil. Şöyle bir görünse yeter. Çöreklerimiz kesim aşamasını yaptık. Üzerine yumurtasını sürdük. Fındığını ilave ettik. Şimdi mayalanması için bekliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 30 veya 40 dakika. Artık oda sıcaklığına göre değişiyor ama bazen 20 dakikada mayalanıyor. Şimdi mayalanmasını bekliyorum. Mayalandıktan sonra fırına atacağım. Ay çöreklerimiz mayalanma süreci tamamlanmıştır. 170 derece fırına atıyorum.
Yaklaşık pişme süreci fırına göre değişiyor ama 20, 25, bazen 18'de 25 dakika arası sürüyor arkadaşlar. Dediğim gibi her evin, her iş yerinin fırınları çok farklı oluyor pişirme süreçleri. Benim fırınım erken pişirdiği için yaklaşık 20 dakika falan sürüyor. Tabii bunları artık kontrollü olarak bakacağım. Kesme ay çöreklerimiz pişti. Ve de nar gibi kızardı. Yakından göstereceğim. Dedim ya, yumurta sarısını çift kat sürersek nar gibi kızarır. Aynı pastanelerde kızarmış olarak gördüğümüz ay çöreklerin birebir aynısı. Böyle nar gibi kızardı ve de güzel şekilde de parlıyor arkadaşlar. Mayalanma süreci çok önemli.